Herkese merhaba arkadaşlar, ben Arhan. Bugün sizlerle birlikte Roblox videosu çekiyoruz. Evet, bu kanalımın ilk Roblox videosu arkadaşlar. Bu arada Roblox'ta Foblox diye bir oyun var. Ben de bunu uzun zamandır oynuyorum. Ve bugün sizlerle birlikte paylaşmak istiyorum ve daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız lütfen ama lütfen like atın, abone olun, bir de yorum atın. Klasik şeyler biliyorum ama sizden bunu çok ama çok istiyorum. Hem beni mutlu ediyorsunuz hem de böyle videoların gelmesi için bana moral veriyorsunuz arkadaşlar. O zaman şimdi videoya geçelim. Evet, Foblox nedir diye bir söyleyeceksiniz. Birçoğunuz bilmiyorsunuz. Belki de birçoğunuz bu sıralamadadır. Onu da bilemiyoruz. Şimdi Foblox bildiğimiz arcade FPS oyunlar gibi. FPS oyun demeyelim de böyle yapı yapabiliyorsun. Tıpkı diğer oyunlar gibi. Mesela Fortnite. Mesela Allah. Mesela PUBG gibi. İkisinin karışımı gibi düşünebilirsiniz. Bir de fall damage diye bir şey var. Adam 7 kill almış. Ben daha kill alamadım. Ama üzülmeyin arkadaşlar. Biz de bu oyunun prosuyuz sonuçta. O kadar da noob değiliz. Biliyoruz. Mesela kendimizi öldürebilirim. Adamlar ne yapmışlar 2 saniyede? Bunlar nasıl oldu 2 saniyede? Adam kendi inine çevirmiş resmen burayı. Ben burayı temizlerim. Temizlemezsem de ben şimdi bir tane kill alırım. İzleyin. Evet, kendimi öldürdüm. Nasıl? Kendime kill yazılmıyor ama. <laughs> Bunu da unutmayın. Şimdi benim buradaki amacım abi sniper'la dadanacağım abi bir tane binaya. Evet, görüyorsunuz. Var ya bak, şu bina, şu sarı bina. Evet, önümde duruyor. Millet beni vurmazsa eğer. Gerçi vuracaklarını sanmıyorum o kadar. Tarımalıları var sonuçta sadece. Yani. Şimdi bu binanın üstüne geldik. Gördüğünüz gibi adam burada. Adam adam. Adam adam olalı bu kadar iyi tek yemedi yani. Al. Senin bir de heykelini de yıkayayım. Benim üstüme gelmez değil mi ama? Dur bakayım. Ana lan üstünde varmış lan. Lan üzüldüm lan. Aha, bana mı kill yazıldı? O herif fall damage yedi. Bana yazılmıyor. Nasıl bir adilsizlik ya. Tamam abi, adam öldürürken bana yakalandı. Evet. Arhan şeyi fırtınası düşünsenize. Şimdi ben bunu no scope vurur muyum? Evet, vurdum. Vallahi vurdum. Bakın buna bir like gelir ha.
Bu videoya kafanıza göre like atın. Sonrasında sınırlandırma koyabilirim. <laughs> Tabii sınırlandırma dediğimde onu gelirse bana daha çok moral olacak. Öyle söyleyeyim. Şimdi bakın bu ileride adamlar build yapmışlar. Şimdi onu ne güzel sökeceğim. Evet arkadaşlar, Satisfying Things görüyorsunuz. Bu gayet rahatlatıcı bu arada. Oyunun fiziği. Gelin abi. Ben onu 7 kili geçerim bu arada. Çok kolay benim için. Evet, gördüğünüz gibi ayaktan vurdum mu diye aşağı atladı. Görüyorsunuz. Şimdi burayı da vuruyorum. Bu arada arkadaşlarım da var, merak etmeyin. Tek oynamayacağım bir tek bu kanalda. Önce senin bir yan barikatını bindirelim. Ha, sen de aşağı indin zaten enayi gibi, gel. Gel. Sen barikat mı yapıyorsun lan? He, sen barikat mı yapıyorsun? Ne oluyor? He? Gel. He, beni görmedi değil mi lan? Ya oğlum buraya kadar işsiz gibi yol çekerse zaten ben onu alırım ki. Şöyle bir ortamı tarayın. Adam gören var mı? Aşağıdan birisi sıktı ya da yukarıdan. Her şey olabilir her an. Aha. İşte. Şimdi şöyle yan pozisyon alınca daha rahat oluyor bak. İzle. Nasıl idare ediyorum. İzleyin. İzleyin ve öğrenin şimdi. Bir nasıl idare edilir. Anam. Ne oldu lan? Üstüne koya koya beni mi kandıracaksın lan? Gel lan. Ese gel. Bot. Bot. Botsun sen. Evet bak işte bak botsun. Gördüğün gibi yarım vuran tarama, yarım vuran şeyiyle, sniper'ıyla bana meydan okuyor. Tipe bak. Seni var ya bu glider'dayken vururum lan. Gel lan. Heh. Gel. Tamam, biri gitti. Diğeri nerede? Orada. Gel bakayım, hop seni de indirdim. Gel. Gel. Hop. Aşağı düşmedi. He, ben diyorum lan oyunun fiziğini az daha sorgulayacaktım ha. Vallahi. Durun bir. Şöyle vurdum mu olur. Aa, beni öldürdü lan. Bak baş başayız. Bana bir like atarsanız bu videoya. Bana bir moral olsun. Gelin. Gelin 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 gelin. Herif mi kazandı? Tamam olsun. Ben şimdi onu ezmez miyim? Ezerim tabii ki de. Adam 9, adam 7 kilo önde başladı benden. Tabii yener. Şimdi gelsin vs. Yiyorsa bot çünkü kendisi. Beni nah vurur. Beni vuramaz o. Gel.
Bakın şekillerimizi de yapıyoruz. Şekil olurken bir yandan zor olmayalım da. Her şey olur. Emin olun. Adamı mı aldım? Ha, döşemeyi aldım ha. <laughs> Değişik. Adam gören var mı? Vallahi gördüm. Tabi siz de görmüşsünüzdür. Adam neye uğradığını şaşırdı. Al ilk kill benim. Gel. Gel. Kendimi kaptırıyorum biraz sanki. Sanki bir tık ya. Bütün herkes uçakta mı bu arada? Yo, bir kişi uçakta. Diğerleri şu adalara falan mı sığındılar acaba? O da olabilir. Sonucu kaç kişi ki? Gel bakalım. Bayağı bir kişi var bu arada. Adam aşağı inmiş. Gözüküyor oğlum ya. Kabak gibi ortada bu arada. Bak no scope vallahi vuruyordum. Öyle alık alık bakarsa olacağı bu. Merminin geldiği yeri görüyorsun. Fıstık gibi. Benim nerede olduğumu da biliyor bir önceki turdan. Ama adam bana karşı kill alamıyor. Uy! Gördünüz mü? Gördünüz mü? Gel sana yardım edeyim gel. Sana bir daha yardım edeyim mi? Bak işte böyle yardım ettim bak. Çok güzel yardım ettim bak. Huhu. Aşağı inmende yardım ettim. Benim suçum mu? Nerede o? Nerede o? Adam nerede adam? Gel. Gel. Vurdum mu? Nasıl hala 4 kill olabiliyorum? Aa, anlamış değilim ya. Ciddi söylüyorum anlamadım. Bak adamlar öyle bir yere düşüyorlar ki kör nokta mübarek. Bak aynı skin'i almışlar zaten. Aynı skin diyordum. Şuna bak. Aynı skin dediğime bak. Pembe saçlı biri kızıl saçlı ama neyse fark etmiyor bize. Adam adam kill kill'dir. Kim vurdu lan onu? Vallahi var ya öyle bir yerden vurdu ki. Yemin ederim bala göte vurdu. Ciddi söylüyorum. Bak. Buradan adam aklamaklı oluyor mu lan? He? Yakışıyor mu? Adam mısın sen şimdi? He? Adam mısın sen? Seni aşağı ittirebiliyor muyum? Vallahi ittirdim. Aa, şimdi gel. Gel lan. Yakın dövüş lan gel. Beni sen gaza getirdin. Gel. Gel. Burası labirent gibi zaten. Benim inim gibi. Bak gel. Çat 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 indin. Hadi. Hadi. 2 kilo oldu adam. Şuna bak. Sevince bak. Gerçi oyuna daha yeni girmişti lan. Aha. Bir tane daha kill. Keklik gibi. Bal gibi kill bu arada. Bu arada burası benim var ya yemin ederim inim gibi. Şuna baksanıza.
Oyuna da bilmem kaç dakika önce girdim ama şuna bakarsanız sanki 2-3 saattir oynuyormuş gibi ortama hakimlik taslıyorum. Garip. Adamlar iniyor, hadi neredesiniz ya? Korktunuz mu anlamıyorum. Aa, geldi bir tanesi. Çat. Aha, o gelmedi lan. Çat. Bir tane çaktım. Oh, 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 oh. Gel vs. Gel, indiğin anda var ya senin. Heh, gel. Boom. Gel gel. Boom. Gel. Boom. İndiririm oğlum burayı. Gel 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 gel. Oh, boom. Hayır. Adam aldı ya. Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Daha çok böyle videolar gelmesini istiyorsanız videonun başındaki açıkladığım şeyleri tekrardan dinlerseniz güzel olur. O zaman videoyu bitiriyorum. Bay bay.